Türkiye her geçen gün enerji konusunda çok ciddi atılımlara imza atıyor. Her ne kadar basınımızda yer almasa da videomuza başlamadan önce size müjdeli bir haber vererek konumuza başlayalım. Şunu da belirteyim ki bugün anlatacağımız konu sadece enerji konusu değil. Dikkatinizi çekmek istediğim çok önemli bir detay var. Öncelikle şu müjdeli haberimizi verelim. Bildiğiniz gibi Türkiye Karadeniz'de doğalgaz rezervlerinin küçük bir kısmına ulaştı. Bunun gibi daha birçok rezervler mevcut ve sırayla hepsine ulaşılacak. Ancak burada bir sıkıntı söz konusu. O da her kuyunun bulunduğu bir yerde platform kurulacak. Buradan çıkan gazı -170 derecede dondurmak gerekiyordu. Yarı donmuş olan bu gazı kıyıya pompaladıktan sonra kıyıya yakın bir bölgede tekrar bir platformda ısıtmak suretiyle LNG formatında kıyıdaki depolara verilmesi gerekiyor. Konunun teknik detayı aslında uzun. Ben size yüzeysel anlatıyorum. Bu dondurma, ısıtma ve pompalama oldukça maliyetli bir olay olduğu için Türkiye bunu kökünden çözüm getiriyor. Parantez içinde şunu da belirteyim. Bu bulunan yöntem dünyada kullanılan bir yöntem. Ancak bu sistem devreye alınması gazın çok çok daha ucuz bir maliyetle karaya ulaştırılıp milletimize sunulması demektir. Çok büyük bir olaydır. Ancak koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin basınında bunun hakkında en ufak bir haber bile yok. Şimdi konumuza devam edelim. Öncelikle okyanuslarda kullanılan ve okyanustan çıkartılan doğalgazın hem çevreye zarar vermeden hem de çok düşük bir maliyetle karaya ulaştırmanın yolu FSRU adı verilen dünyada da sayılı ülkelerin kullandığı son teknoloji bir gemi. Doğalgazın çıkartıldığı yerdeki platformdan FSRU adı verilen şu anda ekranda gördüğünüz bu gemiye pompalanıyor. Gaz gemide birçok işlemden geçirildikten sonra depolanıyor. Hacmi küçültülüyor ve karaya aktarılıyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti bulduğu bu çözüm ile şu anda ekranda gördüğünüz Ertuğrul Gazi ismi verilen FSRU gemisini satın alarak bu sorunu ortadan kaldırmış durumda. Ancak şöyle bir olay var. Bu geminin Karadeniz'de görev yapmayacağı bilgisi mevcut. Her ne kadar bilgi kesin olmasa da zaten geminin teknik detaylarına da baktığımızda açık denizlerden nakil aracı olarak kullanıldığı belirtiliyor. Daha doğrusu ucuz yöntemli gaz aktarımı olarak kullanılan bir yöntem olarak da bu gemiden bahsediliyor. Açık denizlerden gaz aktarımı denildiğine göre geriye tek bir şey kalıyor. Akdeniz'den gaz aktarımında kullanılmak üzere alındığını tahmin ediyoruz. Çünkü geçmiş videolarımda da size bu konu hakkında bazı bilgileri aktarmıştım.
Türkiye Akdeniz'in 3 noktasında doğalgazı buldu. Hem de çok ciddi rezervlere ulaştı. Birincisi Güney Kıbrıs'ın Baf açığında. İkinci bulduğu yer ise Kıbrıs'ın alt kesiminde. Üçüncüsü de Girit açıklarında. Bu konu hakkında şunu da belirtelim ki elimizde herhangi bir noktasal kesin net bir bilgi yok. Sadece Yunan basınında özellikle Baf açığındaki doğalgaz rezervinin çok büyük olduğundan bahsediliyor. Hatta o kadar büyük ki Akdeniz'in tüm altında bulunan rezervlerin 5'te birine intikal ettiğini Yunan basını belirtiyor. Ve dikkat çeken husus ise aynı şekil Yunan basınında yazan yazıların bir kopyası da Fransız Le Monde gazetesinde bir köşe yazarı Türkiye Baf açıklarında kendine 120 sene yetebilecek doğalgaz rezervine ulaştı şeklinde bir yazı kaleme alınmış. Özellikle ekranda gördüğünüz bu gazetecinin konuşmalarını uzun uzun yayınlayamıyoruz telif hakları yüzünden. Fakat kendisi yaptığı programlarda Türkiye'nin Akdeniz'de en büyük doğalgaz cebine ulaştığını, en büyük havzanın da Baf açığında olduğundan bahsediyor. Ve hiç sıkılmadan Türkiye'yi bir an evvel malum yeni çizilmiş Sevil haritasına razı edilmesi gerektiğinden bahsediyor. Yani biz bu haritayı kabul edersek doğalgaz olarak Akdeniz Yunan'ın olmuş olacak. Fransızla beraber gelip burada doğalgaz zenginliğini çıkartacak. Plan bu şekil. Değerli izleyenler, şimdi anladınız mı Akdeniz'de neden bu kıyametin koptuğunu? Biz başından beri söyledik. Türkiye Akdeniz'de doğalgazı buldu. Ancak şu anda açıklama zamanı değil. Bütün timsahlar üzerimize saldıracak. Bunun için önce çözülmesi gereken sorunların çözülüp hızlı bir şekilde hallolması gerekir. Özellikle Türkiye'nin bu konuda yürüteceği diplomasi savaşları emin olun ki sahadaki savaş kadar önem taşıyor. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde kendi gemimize Alman fırkateyni Yunan komutan eşliğinde haksız bir hukuksuz şekilde çıktı. Ya gemide bir şey bulacaklarını hayal ettiler ya da Türkiye bir an evvel gelir, askerleriyle müdahale eder, bir çatışma çıkar ve bütün Avrupa devletleri olarak biz de Türkiye'ye müdahale ederiz. Ama Türkiye bu oyuna gelmedi. Çünkü bu kadar büyük bir zenginliğin üzerindeyken size o zenginliği bırakmamak için aklınıza hayalinize gelmeyecek tezgahlar kuracaklar. Bunun ilk başında gelen de Akdeniz'in içinde bir savaş çıkartmaktır. Veyahut bir çatışma alanı oluşturmak, burayı tartışmalı statüsüne sokmaya çalışmaktır. Zaten dikkat ederseniz Merkel'in ve Macron'un ağzından hep aynı kelimeler çıkıyor. Tartışmalı bölgeler diyorlar. Kıta sahanlığınız belli. Anakaradan uzaklık 200 mile kadar açık deniz size ait. İster doğalgaz çıkartırsınız, ister balık tutarsınız, isterseniz de denize girersiniz. Uluslararası sözleşmelerde bu kabul edilmiştir ki kimse size karışamaz. Bunu bilmelerine rağmen Alman Başbakanı çıkıp da tartışmalı bölge demesindeki art niyeti anlamamak mümkün değil. Çünkü tapulu malınıza başkası gelip bana ait diyor. Bunu kim kabul eder?
Düşüncemiz odur ki Türkiye sonuna kadar diplomasi masasını zorlayacak. Yani masada imzalar atılarak iş bitecek. Ki bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu kadar timsah varken bir tanesini razı etseniz diğeri razı olmayacak. Eğer bu da olmazsa Akdeniz'de donanmalar konuşacak. Ya biz doğalgazı çıkartıyoruz diyeceğiz. Bütün deniz kuvvetlerimizi aşağı indireceksiniz. Doğalgazı çıkartmaya ve nakil etmeye başlayacaksınız. İşte bu nakliye işleminde, yani alınan ve Ertuğrul Gazi ismi verilen FSRU adlı gemiye yapılacağını tahmin ediyoruz. Yakın bir zamanda diplomasi masasının tamamen biteceğini Cumhurbaşkanımızın ağzından duyacağız. İşte ondan sonra ne oluyorsa olacak. Ama eninde sonunda kazanan Türkiye olacak. Türkiye'nin hem Akdeniz'den hem Karadeniz'den servet akmaya 2 sene kaldı. Ondan sonra nelerin olabileceğini artık siz hayal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.